Yevm kelimesi Kur'an'da dönem anlamında da kullanıyor. Yani altı gün kelimesi altı dönem şeklinde de anlaşılıyor.
Altı vakit.
Evet, altı dönem ee, ve zaten birçok tefsirci de bunu, eski tefsircilerin çoğu da modern bilimin verileri olmadan da söylemiştir. Hatta evet. Tevrat'ta da aynı ifade geçiyor. İbranicesi bile aynı köktendir. O da yom kelimesidir İbranicesi. Eski e, eski ayet tefsircilerin çoğu da modern bilim verileri olmadan o kelimenin dönem anlamında anlaşılabilecek.
O zaman bizim Kur'an-ı Kerim'i anla, anlamamıza ilahiyatçılar mı engel oluyor?
Vallahi bazen engel oluyorlar ama sırf ilahiyatçılara, şimdi insanların birçoğu da kendisini araştırmadığı bir şeyde günahı da hep ilahiyatçılara yüklemek doğru olmaz.
Hayır, şu, hayır şöyle söyleyeyim.
Bazen engel olabilirler ama. <laughs>
Bazen bazı haberlerin halk tarafından anlaşılmasına nasıl haberciler, gazeteciler engel oluyorsa, yani ilahiyatçılar da acaba bizim ilahi konuları anlamamıza engel mi oluyor? İste, istemeden de olsa.
Vallahi evet, ne yazık ki cevabı kısmen evet. Yani sırf şey e, oraya yükleyemeyiz ama işte hocamızın dediği gibi olunca hocamız orada önemli bir açıklama yapıyor.
Peki.
Gün kelimesinin Kur'an'da da ne diyor? Bir gün elli bin yıl süren olabiliyor, bin yıl olabilen şeklinde olabiliyor deyince Kur'an'ın bu ayetinde dönem olarak da bu ifade anlaşılabilir denen tefsirin doğru olduğu anlaşılıyor. Bir de hocamızın burada kullandığı metot önemli. Hocamız özellikle Kur'an'ı Kur'an'ı Kur'an'la anlama metodunu kullanarak gösteriyor.
Evet. Şimdi bu